Hocam istersen şeyden başlayayım. Bu nasıl oluyor da Müslüman gençler böyle şiddete meylediyor diye.
Evet hocam.
Şimdi tabii bunu sık sık vurguluyorum. Bu Batı'nın İslam ve terör kelimelerini yan yana getirmesini hiçbir zaman haklı çıkarmaz.
Tabii.
Önce bir Batı kendisini kontrol etsin, bizim gözümüzdeki çöpe sonra bakar. Hocam daha temelde tedvin döneminden hemen kısa bir süre sonra fukaha mürtet katledilir diye fetva vermiş.
Evet.
Ya kardeşim, siz İslam fakihisiniz. Fıkh etmek. Şu Kur'an elinizde yok muydu? Allah nerede mürtet öldürülür diyor. İşte iman edenler sonra küfredenler, iman edenler sonra küfredenler, değil mi? İman edip küfredenler. İki, Kur'an-ı Kerim'i anlamaya dair sizin hiçbir yönteminiz yok. Siz Kur'an'ın yapısına bile vakıf değilsiniz. Bir ifade Kur'an'da geçmiyorsa siz bunu fıkıhçı olarak icat edemezsiniz. Allah mürtet öldürülür mü diyor. Ondan sonra tarihi bir hadise var. Hazreti Ebubekir'in mürtetlerle savaştığına dair.
Kaldı ki bunlar mürtet de değiller yani.
Onları da doğru anlamıyorlar. Bu zekatı vermeyip isyan edenler, yani devlete isyan edenler, Ebu Bekir'e isyan edenlerle savaşmıştır.
Evet.
O uzun bir şey. Bu bir. Bu fetva insanları şey yapıyor. Kur'an-ı Kerim'den de kılıç ayeti denilen bir ayeti yanlış anlayarak, hocam da demin ifade etmeye çalıştı. O özel bir hadiseyle ilgili savaş suçlularının öldürülmesi özel bir olaydır. O onunla ilgilidir. Ama kardeşimizin sorduğu Tevbe 5. ayet ve devamı, normal müşriklere karşı Müslümanların muamelesi hep eğer kendi yönetimlerindeyse onların canları, malları, güvenliği Müslümanların, Müslüman yönetimin sırtına borçtur. Ve hep Müslüman toplumlar bunu böyle yapmışlardır. Onlardan cizye alırlar. Onların her türlü koruması onlara aittir. Ne zamana kadar? İsyan ederlerse filan, adam öldürürlerse, cezaları gerekirse bunlar da verilir. Lakin burada bir başka versiyon var sizin devamlı. Biri bu tip anlayış, fukaha anlayışı insanları şiddete meylettirirken bir kısım anlayış da, bu da İslam'da Hicri 3. 4. asırda çıkmıştır. Şeyhe tabi olma anlayışı.
Evet.
Şu felsefeyi düşünebiliyor musunuz? Gassal önündeki meyyit gibi olacaksınız. Bu da pasif, kula kul olan bir yapı. Bu iki yapı da Hazreti Muhammed'in getirmiş olduğu sisteme uygun değil. Yani Kur'an'ın ortaya koymuş olduğu, vahyin ortaya koymuş olduğu sisteme uygun değil. Bir taraf az da olsa vahşi çıkarıyor ama öteki taraf çok yoğun bir şekilde pasif, şeyhe, o insana, bu insana Allah'ın da ibadetine yer veren, bütün dini hayatını onun üzerine tesis eden. Dükkan açacak, ona soruyor rüyanda gör diye.
Ya Rezzak Allah, hiçbir canlının rızkını zayi etmem diyor. Hepsini veririm. Rezzak o. Şimdi bu anlayışlar tarihin çok erken dönemlerinde oluştu. Bugün biz hep aynı hataları yapıyoruz. Hem dinen hem siyaseten. Tarihimizde iki tane canlı örnek var. Me'mun, mütevekkil örneği. Biri bir grubu tuttu, siyasete taşıdı, iktidara taşıdı. Sonuç belli. Mütevekkil tuttu, öteki grubu taşıdı iktidara, sonuç belli. Ya siz iktidarsanız toplayın ulemayı. Kardeşim gelin tartışın. Ben bunu her zaman Fatih Sultan Mehmet için de örnek veriyorum. Ben Fatih olsaydım, İstanbul'u fethettirseydim, ne insanlığa ne ahirete yaramayan felsefeyle uğraştırmazdım insanları. Hocazade'yi çağırdı. Dedi ki bu Gazali mi haklı, İbn Rüşd mü haklı? Sizin sahanlarınıza giriyor hocam. Bir tahafüt de sen yaz dedi. Ben çağırsaydım, Hocazade kardeş şu alimleri bir topla da bak Rahman bana böylesine bir iktidar, böylesine bir kudret devlet nasip etti. Rabbimiz bizden ne istiyor ya? Bak kaç yüz senedir ulema tartışıyor. Allah öyle mi dedi, böyle mi dedi diye. Şu ulemayı topla da Allah bizden ne istiyor? Hocam bizde devamlı bu yanlışlar devamlı yapıldı. Ben çok örnek vermek istemiyorum. Onun için bugün eğer gerçekten insanlar ahirette Allah'a hesap vermek istiyorlarsa bu tek bir çözüm, tek bir çare var. O da Allah'ın kelamına dönmek.